Gezmeyi seviyorsanız, dünyayı dolaşmayı seviyorsanız seçebileceğiniz en güzel mesleklerden bir tanesi pilottur. Fiziksel hastalığınız asla olmayacak. Evinizden uzak yaşayacaksınız ve çalışma saatleriniz olmayacak. Keşke çocuğumun mezuniyetini görseydim. Keşke annem hasta olduğu zaman yanında olsaydım diyebileceğiniz bir meslek.
Bu bölümü okumak çok mu masraflı sizce? Yani masrafı ne kadar?
Pilotaj bölümüyle alakalı mı?
Aynen.
Pilotaj bölümünün yaptığım son araştırmalara göre yıllık seksen dört bin gibi bir bedeli olduğunu biliyorum. Erciyes Üniversitesi, Kayseri'de olan üniversite, Kocaeli Üniversitesi, Eskişehir Üniversitesi'ni tercih ederseniz onlardan mezun olduktan sonraki sınavlarınızda daha tecrübeli teknisyen olmak için sadece beş tane modül, on sekiz modülün beş modül sınavına girersiniz. Diğerlerinin akreditasyon olayı daha olmadığı için biraz zorlanırsınız. Ama bunu da unutmayın. İnanın bana, yani sizi görüyorum, hepiniz cıvıl cıvıl gençlersiniz. Biz bu okulu bitirdik, masaya oturduk, bir mühendis gibi olacağız. Kağıt kalem tutacağız demeyin. Tamamıyla fiziksel bir mücadele, tamamıyla ayrıcalıklı bir işçi olarak görün kendinizi. Sadece tek farkımız bu. Hava kısmına gelince şöyle diyeyim, yani arkadaşlar da madem bu havayı çok seviyor, ben uçak uçmaz dersem o uçak uçmaz. Yolcu aşağı iner. Ama dediğim gibi Amerikan konsolosluğuna gidip vize almak için kırk gün beklersin. Ama bir uçak teknisyeniysen bir yazınla on beş dakikada alırsın.
Benim aklımda aslında bilgisayar mühendisliği vardı.
Buraya benim annem babamı çağırsanız siz aslında organizatörlük.
Ama pilotajın imkanlarından, efendime söyleyeyim, maaşından vesaire aklım biraz çelmedi değil. Bunu böyle söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Seminer gayet güzeldi. Zaten uçak mühendisliği istediğim bölümler arasındaydı. Bilgilendirici oldu benim için. Böyle seminerlerin gelmesi beni sevindiriyor.
Uçak ve pilotajlık hakkında çok bilgi sahibi olduk. Bu güzel röportaj için çok teşekkürler.
Çok güzel bir seminerdi. Osman Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizim davetimize geldiği için çok mutluyuz. Çok teşekkürler.